Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir abi. Keyifler yerindedir dostlarım. Dünkü videoya çok güzel bir istek, çok güzel bir beğeni gelmiş. Çok teşekkür ediyorum sizlerden etkinliği fulllediğimiz. Bugün de arkadaşlar normal gelişimlerimizi yapmaya devam edeceğiz günlük olarak. Gökyüzü yoluna gireceğiz. Gökyüzü yolunda birazcık ilerleme kat edeceğiz biliyorsunuz ki. Ee, ne yapacağız? Öz boşluğumuzun seviyesini yükselteceğiz abi. Direkt hiçbir şey yapmadan ben oraya girmek istiyorum. Gökyüzü yolunu halletmek istiyorum. Ama onu yapmadan önce arkadaşlar sizlerden ufak bir like yorum rica ediyorum. Ve Playsell'den ucuza elmas alabileceğinizi tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. Biz de elmaslarımızı oradan alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten oyunda gördüğüm en ucuza gelen e, elmas çekim yerlerinden bir tanesi diye görüyorum arkadaşlar. Oyun içinde bayağı pahalı mesela. Buralarda da Playsell gibi sitelerde çok daha ucuz ki en ucuz Playsell'de hatta. Yani isterseniz bakıp görebilirsiniz siz de. Buradan hazır bir tane potansiyelimizi almışken arkadaşlar bir de gelip şuradan sunağımıza bir dalalım diyorum. Daldım, bakalım ne var burada. İşimize yarayan bir şey yok. Yeniledim kankam. Öz iki de gelirse gelir, gelmezse gelmez. Bir daha yeniliyorum. Burada da işimize yarayan bir şey yok. on K gelişim puanımız var şu an üzerimizde. Yani bu gelişim puanıyla arkadaşlar ne yapacağız? Tek alması mantıklı şey buradan canavar özü olabilir. E, inci ne kadar alabiliyorsun? yirmi tane alabiliyorsun. Ama ben bunları almayacağım. Çekiliş eşyalarıyla da işim yok arkadaşlar. E, gizli anahtarı iki kere falan alsak buradan bir şey yaramayacak bizim için. Ben e, burada soket bilecisi almak istiyorum. Çünkü burada düzenlemem gereken soketler var. on kalsın, orayı harcayalım. Onun haricinde beklemede kalsın birazcık daha buralar. Gizemli marketimizde herhangi bir şey gelmemiş. Refahıma bakayım. Bu arada etkinlik niye yok orada? Etkinlikleri göremedim. Etkinlik niye yok harbiden orada kanka? Aha, oyunda bir çöküş oldu şu anda bize sanırsam. Süper aylık kartımızı alalım bir de buradan. Yolumuza bakalım. Arkadaşlar dün yaptıklarımızdan sonra ben bir de şöyle bir şey yaptım. Bayağı bir can birikmiş üzerimize biliyorsunuz ki. Bu canlarımızı peri seferinde harcadım. Peri savaşına girmek yerine peri seferine girdim yani. Onu da şöyle göstermek istiyorum canlar sizlere. Serisinden bir ilerleyelim. Peri seferine selam verelim. Abi burada arkadaşlar gördüğünüz üzere aşama altmış dokuza kadar geldik. Zaten aşama seksen beşte mi doksanda mı ne bitecek? Burayı da bitirdikten sonra gördüğünüz üzere bu güzel ödülleri alıyoruz. Haftalık kazan, haftanın kazancı diyor. Bak bunları alabiliyorsun yani <clears throat> buradan geçtiğin zaman. Ben burayı da yani boşu boşuna arkadaşlar devam ettirmek istedim. Yani boşu boşuna başka şeylere e, atmak yerine buradan inci minci katmış oluyoruz en azından hiç yoktansa. Bu da bizim işimize yarıyor. Mesela buraya arkadaşlar zorlanmaya başladık artık da burada bu arada. E, gördüğünüz üzere beşinci skill atıyorum. Bize kanama falan bırakıyor. Biz de kanama bırakmaya çalışıyoruz. Hasarımız yetmiyor yani. Önceden tek atıyordum ben bunlara. Ama şu anda öyle tek atma gibi bir şansın, bir lüksün yok kankam. Gördüğünüz üzere köpek gibi hasar yiyorsun. Ardından mesela ben burada üçüncü skillimi atacağım. Sonra gene bir can çekme atacağız falan. Yoksa gene kesemiyoruz. Mesela burada bir can alayım kendi üzerime kankam. Şunu hasarını birazcık düşürelim. Canlarımı harcayıp geleyim buradan bak. Bu şekilde peride de fight atabiliyorsunuz. Normalde herkes abi burayı unutur. Burayı yapmaz. Burayı dışlar anasını satayım. Ben dedim ki belki burada bir keramet vardır. Hiçbir keramet de yokmuş bu arada. Onu da bir kez daha keşfetmiş olduk. <laughs> Şimdi yetmiş beşe kadar geldik arkadaşlar. Buraların hepsini hallet. Gene buradan ödüllerimizi vesaire alacağız ama enerjimiz yok üzerimizde. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, boss'a girmek için birazcık erken başlattım aslında kaydı. Boss'a da gireceğim. Sizle beraber bir de boss'u görmüş olun arkadaşlar bu çarda. Şöyle dilerseniz potlarımızın hepsini biz sizlerle beraber basmak istiyorum abi. doksan sekiz, bunu da bastığımda iki milyon yedi bine kadar S G'miz çıkmış oluyor bu durumda. Saldırımız falan bu şekilde abi. Şimdi hiçbir şey yapmadan arkadaşlar direktman gökyüzü yoluna girmek istiyorum.
Ee, bizi ilgilendiren şey burada tabii ki şu ikisi şu an daha önemliydi. İkisinin seviyesi atlamak üzereydi diye hatırlıyorum. Ee, bir bakalım sizlerle beraber hangisinin seviyesi atlıyor, hangisi daha yakın, ona göre orayı geçeriz arkadaşlar. Mesela bu doksan altı tane var bunda. Karanlıktan da yok. Aynen ondan doksan altı tane var. Diğeri de rüzgarmış arkadaşlar. doksan altı tane ışık. Şu anda ışıktan lazım bizlere anlayacağınız üzere. Ama ışığın öncesinde tabii ki de öz boşluk lazım. E, buraya baktığın zaman da öz boşluk veren var mı? Burada yok. E, o yüzden arkadaşlar buradan giriyorum buraya serisinden. Keşif diyerek ilerleyelim bakalım. Nereye kadar ilerleyebileceğiz? İlk seferinde boss geldi. Haydi bakalım bismillah. Boss'u kesemiyoruz galiba. Boss'u galiba kesemiyoruz. Bu ne? Bu ne? altı yüz doksan K vurdu arkadaşlar ara bosslar bile. Ara boss bize altı yüz doksan K vurdu. Bu şaka mı? Bir bakayım, böyle bir daha vurdu bizi, sağlam geçirdi. E ondan sonra kanka bakalım şimdi ne kadar vuracaksın? iki yüz altmış sekiz K bir daha vurdun bana. Ara bosslar bile şu anda o kadar sıkıntı ki yani biz nasıl keseceğiz, ben bu konuda bir fikrim yok arkadaşlar. Yani bunlara bile şu anda keşif puanı yerine şey normal şey vurmamız gerekecek anlaşılan. Yani ben şu anda bunları aşırı derecede zorlanacağımı eminim. Öyle de gözüküyor zaten dostlar. Yani attığı hasarlar falan normal hasarlar değil, altı yüz on dört K falan vurdu. Bakalım birazcık oyunculuk gerekiyor bunlara anlaşılan. Öyle kesmemiz gerekiyor. Yoksa biraz zorlanacağız. Gene hiçbir şey yapmadan şu saldırı sembolü olaraktan arkadaşlar keşif puanıyla vesaire rahat geçilir de. Yani gene zorlar bizi. Şu anda bile attığı hasar bizim için pek normal bir hasar değil. Bunu da vuralım. Bir can çekelim ekstra olarak. Ondan sonra arkadaşlar bakalım bir beşinci skillimize beraber vuralım. Keseriz diye düşünüyorum herhalde bundan sonra. Olmadı bir can man basarız. Kanaması var. Üzerimizde bununla beraber zaten bu iki buçuk milyon vuruyor. Kesiyoruz. Tamam, bir sıkıntı olmuyor ama gene de sıkıntı arkadaşlar. Gene de sıkıntı yani, haberiniz olsun. Ben size diyeyim. Harbi problem yani. Gene malzemeler geliyor üzerimize. Kalıntılar malıntılar. Buradan ara bossları keseceğiz falan. Bunun son boss'unu zaten kes kesmemizin imkanı yok. Buradan iki yüz yetmişe bundan bir on tane almak istiyorum. Elmasımız vardı üzerimizde. Elması bunları almak şu anda çok daha mantıklı geliyor bana. Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü arkadaşlar ara bosslarda falan e, biz öz boşluk kasabileceğiz ama şu an normal olarak kasamıyoruz. Mesela burada on tane ben şu üç tane öz boşluk gelmesi lazım. Gelmiyor. Gelmiyor abi, vermiyor. Vermiyor. Şerefsizin oğlu vermiyor. Dünya boss'un açılmasına da az kalmış zaten. Burayı da bitirir miyiz bilmiyorum ama birazcık zor gibi görünüyor bitirmemiz burayı. Gene keşif puan alarak belki burayı bitiririz. O da bir işimize yarar ufak çaplı diyeceğim de ara bosslar falan da gelmiyor. Ara boss'tan da bir şey alamıyoruz şu anda yani. Gene devam ediyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Element kalıntısı falan güzel geliyor. Evet, orta X kitabı kırk geldi. Yüzde şu anda kaç oldu? Bayağı bir ilerledi. Oo, bu iyiymiş bu arada ama beş yüz otuz vermem arkadaşlar ona elli tane. Daha fazla alabiliriz yani beş yüz otuz elması büyük ihtimalle. Evet, bastım. Şu an bir eylem gücü puan arttırıcı iki tane alalım buradan dostlarım. Basalım bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Nereye kadar gidebileceğiz? Erci geldi. Erci kardeşim hoş geldin. Şimdi sana şöyle serisinden ben e, patımı atayım. Bu arada az önceki seferinde arkadaşlar bize can geldi ekstra olarak üzerimize. O yüzden bayağı bir şekilde işe yarayabildi. Ama şu an ne yapacağız, nasıl olacak bilmiyorum. Bakın şu an o can gelmiyor mesela bize. Birazcık sıkıntı yaşatır bizi diye düşünüyorum. Tekrardan arkadaşlar buna kanamasını bırakıp üzerine e, normal bir şekilde can basacağım. Ardından düz vuruş atacağım bir tane daha. Şimdi bundan sonraki skill de yüksek vurur diye düşünüyorum ben şahsen. E, Q'ya basıyorum o yüzden. Bakalım Q'dan ne kadar can yenileyeceğiz merak ettim. Aynen öyle. Yüksek vuracağız, skill attı şu anda. Bir düz vuruş daha sonra arkadaşlar sembolümü basıyorum ve yerden double max'ımızı atıp periye kalkıyoruz. Peri'de direkt can çekelim. E, ondan sonra kafamız rahat eder. Şu anda bakalım kaç vuracak bize. altı yüz elli beş K geldi yine. Periye kalk. Üçüncü skillimizi atıyorum. Ardından canlarım bu da bizi birazcık daha idare etmiş oluyor.
Çok güzel. Can yenilemesi de geldi bu arada. Yoksa çok büyük sıkıntı yaşatırdı bize. Kanamalarımı vuruyorum. on saniye dayanmam lazım kanka sadece. on sekiz. Bak bu skill'den sonra benim için her şey çok daha ideal ve normale dönecek. Bana altı yüz yedi yüz k vurma. Vurdun. Allah da senin belanı versin kardeşim. Şimdi son boss'a geldik. Son boss'u çok merak ediyorum acaba. Nasıl bir son boss arkadaşlar? otuz beş milyon canı var ve bu boss denk geldi. Hmm. Bu boss birazcık sıkıntı gibi. Aslında bunu deneyebilir miyiz ya? Bir deneyelim mi arkadaşlar? Bekle bekle deneyelim. Bir can alalım kendimize. Öne vurdu. Bekle şimdi bakalım ne yaptı. Önerelim bir. İkinci skill'inde kanama attı bize. O zaman biz askerleri öne alsak, tamam mı? Bu askerlere vursa yine bize vurdu bu arada. Maşallah öne çalışıyor. Tamam. Şu anda mantığını çözdüm arkadaşlar. Geri çıkıyoruz. Mantık şu. Sen Q mu atmıyorsun kardeşim. Direkt patır patır vuruyorsun. Ee, şuraya skill'lerimizi arkadaşlar serisinden nerede bizim lanetimiz? Buraya lanetimi almak istiyorum öncelikle. Ardından gökyüzü yolunda yirmi canımız kalmış. Belki geçeriz belki geçemeyiz de. Ben geçebileceğimi pek zannetmiyorum ama yine daha da hayırlısı diyelim. Serisinden bunu deneyelim. Sonrasında boss'umuz geliyor zaten. Boss'umuza girişimizi sağlarız dostlarım. Ee, meydan oku diyorum. Girdim abi. Hayırlı uğurlu olsun vatana. Aa, kendimizi öne al, arkaya almadık. Geri al. Bir yüz seksen elmas daha harcayalım. Bir yüz seksen elmas daha harcayalım. Kendimizi arkaya almamız lazımdı. Çok özür diliyorum. Ee, bir oradan kullanmamız gerekiyor. Şu şekilde ayarladıktan sonra canlarım serisinden gökyüzü yolundan bu kardeşimi ver bana. Hemen buradan tık dedim girdim. Evet. Haydi bakalım bismillah. Patımı atıyorum. Ardından arkadaşlar şuradan ikinci skillimizi atıyoruz. Bakalım ne yaşanacak. Gene gördüğünüz üzere öne vurdu. Aynen öyle. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan ikinci skillimi atıyorum bunun kombosuyla beraber arkadaşlar. Bunlar kombolanıyor diye biliyordum. Kombolanmıyormuş da. Hmm. O zaman şöyle yaparız. Buradan düz vuruş attıktan sonra arkadaşlar lanetimi çalıştırırım. Bak lanet çalıştı, tamam mı? Lanetten sonra hemen bunlar geldi. Sembol geldi. Selamun aleyküm şekli şemali dostlar. Ee, üzerimize bir ekstra buff verdi ama çok kötü oldu bu. Hasar yüzde otuz düşer geldi. Bunun nasıl bir şekilde sonuçlanacağını bilmiyorum ama benim Q basmam gerektiği konusunda fikirlerim var. Düz vuruş atacağız. Ardından arkadaşlar periye kalkıp ben bu skillimi atmak istiyorum. Ee, bunu atayım. Az hasar yiyelim. Canımızı tazeleyelim burada. Şimdi alabileceğim iki tane can var. Onun haricinde aa çok kötü oldu bu. Ama niye böyle ben skill atamadım şu anda? Ben canımı fulleseydim bunu keserdim. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Vallahi billahi böyle saçmalık olamaz dostlar. Neyse bunu da bu şekilde aradan çıkartmış olduk. Ama çok saçma bir durum oldu. Orada ben skilllerimi atsam orada bir iki tane can skillim vardı. Nereden baksanız iki buçuk milyona yakın can yenileceğim ben orada. Yapacak bir şey yok. Buradan baskını da atalım abicim serisinden. Gene buraya bir tur baskın atalım arkadaşlar. Buraya baskın atmak istemiyorum şu anda. Gizli alanımızı halledelim. Ee, boss'umuz gelene kadar bunları hemen aradan çıkartalım. Bunlar yapılması gereken işler biliyorsunuz. Evet, uzmanlığıma geldim. Artı basmaya geldiğim zaman bir kere daha bastığımızda, üç kere daha bastığımız zaman uzmanlıkla da artık hiçbir türlü işimiz kalmayacak arkadaşlar. Uzmanlığı da fulllemiş olacağız. Yani o bile fullendi artık, siz düşünün. Burada da gelin dilerseniz e, keşif yapalım normal bir şekilde. Keşif yaparak ilerleyebiliriz. Tamam, sıkıntı yok. yirmi eylem gücü, tamam, bir keşif daha yapalım o zaman abi. Tamam, teşekkür ediyorum. Yani bugün bu öz boşluk muhabbetini çözeriz diye düşündüm. Rastgele atı alalım buradan. Seçenekli yükseltme geldiğine göre bize arkadaşlar sekiz tane öz boşluk lazım şu anda. Bundan da dört tane lazım. Şimdi öz boşluk sekiz tane, bundan da dört tane diğerinden. He, o zaman dört tanesini arkadaşlar biz bir açalım. Tamam mı? dört tane elektrik alalım. Bir tanesini de öz boşluk alalım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Öz boşluk ver kankam bana bir tane buradan. beş tane daha öz boşluk çözdüğümüz zaman hallederiz. Yani yalandan buraya da S G'mizi arttırmak için arkadaşlar bunu basalım, basmış olalım. Gördüğünüz üzere bunu bastığımız zaman bunu da yetmiş beşe kadar çok rahat bir şekilde çıkartıyoruz. Üzerimizde malzemelerimiz var.
Buradan da gene güzel bir S G almış olduk üzerimize. Şimdi öz boşluktan bize tamı tamına yedi tane lazım. Ee, onu da ilerleyen zamanlarda çözeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hemen dünya boss'umuza girelim. Hemen skill'lerimizi ayarlayalım, ardından çayımızdan da bir yudum alalım. Dostlarım çay biliyorsunuz ki bizim için çok kritik bir şey. Ee, burada niye bu, bu skill var onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok niye olduğu konusunda. Bunları da bu şekilde ayarladık. Arkadaşlar çayınıza yudum almayı unutmayın. Son sahnelerimiz dostlarım. Şimdi gireceğiz. Ee, burada kombomuzu çatır çutur halledeceğiz. Girişeceğiz bakalım. Ne kadar olacak abi? Buradaki bosslar eriyor diyorlar. Bakalım nasıl eriyormuş görelim. Ben bayağıdır boss'a girmedim. Bir kere girdim. İkinci de aldığımda maksimum atamamıştım. Öyle hatırlıyorum. Ee, burada gene birinci oluruz herhalde diye düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Ne kadar altın kasacağız acaba? Yani altına ihtiyacımız yok. Altına ihtiyacımız olsa girerim, kaçırmam tabii ki ama gerçekten altına ihtiyacımız yok. Ondan dolayı arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok yani. Daldım. Serisinden birinci skillimize başlıyoruz. Gene <laughs> ha, unuttum ben arkadaşlar öfkemizin fazla olduğunu. Ee, burada onu aradan çıkartmamız gerekiyordu. Şu anda ikinci skillimi attım. Ardından birinci skill. Tamam mı dostlar? Tekrar ikinci skillimizi atacağız buradan. Birinci skillimize beraber kombomuz biliyorsunuz ki vazgeçilmez. Benim tek aşkım bu kombom arkadaşlar yani. Bundan sonra lanet ve ikinci skill. Ardından arkadaşlar sembolliyoruz ve maxlarımızı atıyoruz. Bayağıdır boss videosu gelmedi. Bu çarda bir de boss'a girmiş olalım. Haydi bakalım. Vur kankam şunu. Bak max'ı atıyorum şimdi, tamam mı? Max ne kadar vuracak çok merak ediyorum. O kadar zırh kırması var üzerinde. Oy yirmi milyon vurdum lan. yirmi milyon ne demek? Lan biz yirmi milyon katmak için götümüzü yırtıyorduk lan, götümüzü götümüzü. Vallahi billahi götümüzü yırtıyorduk. Şuna bak, buz bile altı yedi milyon vuruyor. Biz iki max'a üç max'a o kadar vuruyorduk. Şimdi kaç geldi? Altın ne kadar geldi göremiyorum bu arada. Bakacağız en son. Ee, altmış beş milyon vurmuşuz arkadaşlar. Arkamızdan gelenler de var. Biz harbi sağlam vurmuşuz da. Gene bak bu şekilde olursa ben burada cinnet geçiririm. Vallahi cinnet geçiririm. Tekte altmış yedi milyon vurmamız pek bir şey ifade etmiyor diyenlere burada selam gönderiyorum arkadaşlar. altmış yedi milyon ne demek ya? Abi altmış yedi milyon şaka mı? iki x'e indi şu anda canı. Tekrardan arkadaşlar burada gene kombomuzu çalıştıracağız inşallah. Haydi bakalım. Lanetimi çalıştırayım buradan. Lanet tamam. Tekrar ikinci skillimiz arkadaşlar. Ardından sembolümüzü çatlatıyoruz, çatlatıyoruz ve vuruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Ama şu an kombomuz oturmadı. Aynen kombomuz oturmadı. Bari bir tane max'ımızı atalım. Serisinden vuruyorum abi. Evet, ikincisini vuramayacağız gibi duruyor ama max'ın süresi yetmeyecek boss'un. Vurdum. Yo yetti lan. Tamam. Hadi lan. Hadi lan. Ih lan. Hadi lan vur lan. Sen de vur. Of vurdum. Tamam arkadaşlar. yirmi bir milyonda böyle vurduk ve double max gene atmış olduk. Son vuruştan on üç milyon almış olduk. Bak e, sondan on üç milyon aldık. Son vuruşu kim attı? Vallahi billahi bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Kastı, birinci olduk. Gene yirmi altı milyon altın kasmışız iki turda. iki turda yirmi altı milyon. E, Angel diye bir arkadaşımız vurdu. İlkinde on üç, ikincisinde on üç buçuk kasmışız. on numara beş yıldız abi. Gene burada birinci olduk arkadaşlar. Yani zevkli oluyormuş aslında bunun boss'u da ya. Vallahi benim hoşuma gitti değil. Yani gitmedi değil. Dilerseniz çevrede şimdi şu gerekli diğer eşyaların özelliklerinizi yapalım. Morbius yazmış ki kritik vurmuyor. Özcan ağlama. Ha yok, Özcan değilmiş, tamam. <laughs> Ortaymış. <laughs> Ben de Özcan diye arkadaşlar birazcık dalga geçeyim dedim. Takılayım dedim Özcan ama Özcan değilmiş. Diğer sahibi, onun o kadar samimiyetimiz yok. Şimdi ee, Çar güzel abi. on numara beş yıldız oldu. Öz boşluğunu kasacağız şimdi. Sırada o var. Öz boşluğunu geliştirmek. Ardından arkadaşlar yeteneğinin birazcık seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Ee, ondan sonracığıma bakalım, başka da yapacak bir şey yok zaten. Şimdi burada burayı halledeyim. Sonra inci basalım sizlerle beraber geliyorum. Hatta geliyorum demeyeyim. Şuradan bir tane potansiyelimiz vardı. Basalım onu. dört saldırı on numarasın be abi. Vallahi güzelsin. Hemen dostlarım şimdi yıldız Gelelim. Ardından burada bir on basalım, bir de iki basalım buraya. Sonra bakalım ne geliyor abi. İki kere buna bastık, güzelsin. Bir tane sana bastım. Yani bastığım herkese basıyorum arkadaşlar. Önümüze gelene basmaya devam ediyoruz. <laughs> Basmadan geçmiyoruz. Buna da basalım. Ee, akrep bunu iki kere seviye atlattık. Yani bunlardan da güzel bir S G gelecek. Çünkü hepsi sonda anasını satayım. Vallahi billahi hepsi sonda. Buna da basamıyoruz daha fazla. Özelliğimiz yok üzerimizde, yeteneğimiz yok. Ee, dünya boss hala niye yanıyor kanka? Yani bitmedi mi dünya boss? Ya da çok mu hızlı kestik? Ne yaptık anasını satayım? Çözemedim ama şurada arkadaşlar şimdi içerideki bossları halletmek lazım. Araba büyük boss'u kesemeyeceğiz. Küçükleri keseceğim şu anda mecburen. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman burada bir potansiyelimiz kalmıştı. Onu alıyorum. Daha buradan hiçbir şey almadım gördüğünüz üzere. Bundan sonraki sıralamamızda da seferlerimizi toplamak. Oradan her turdan on milyon exp almak var. Şimdi şöyle bir potansiyelimiz daha aldık. Biliyorsunuz ki onu da basalım sizlerle beraber abi. Serisinden bastığımda iki iki bir geldi. Buradan da bir üç yüz daha almış olduk S G'mizi. Şimdi ben e, seferlerimi atmak istiyorum. Günlük seferlerimiz vardı biliyorsunuz ki. Onları bir kullanmamız lazım arkadaşlar. Şu şekilde yani şu Araf'a girelim. Araf'ı keselim sizlerle beraber isterseniz. Ekstra olarak zaten üzerimizde on iki tane daha burada mevcut miktar bundan gelmiş. Nereden geldiğini bilmiyorum. Ben vallahi billahi bilmiyorum abi. Bunları ataraktan gene yeteneğimizi atlattırabiliyoruz da. Yani bunlar nereden geliyor bize kardeşim? Ben hiçbir fikrim yok. Bakın önceden biz arkadaşlar bilirsiniz ki e, sefer almak için götümüzü yırtardık. Ben şu anda on iki sefer şu an nereden biriktiği konusunda herhangi bir fikrim yok anasını satayım. Vallahi billahi birikti. Bunun kesin yani kesinlikle şey olarak söylemiyorum. Böyle göt kalkması olarak <laughs> düşünmeyin bunu. Cidden söylüyorum yani. Biliyorsunuz beni de ben öyle bir insan değilim. Şu anda gene bunlardan biriktireceğim bu arada arkadaşlar. Bunlardan bir ikişer K yapıp e, şey dönüştürmeyi düşünüyorum protonumuzu ama bunun zaten turuncu olması gerekiyor. Turuncu olmadan nasıl dönüştüreceksin? Yani sıkıntılı durumlar var orada birazcık. Onları da bir şekilde halledeceğiz bakalım inşallah. Yani şu an yani onları biriktirmenin pek bir anlamı yok. Onları ufak ufak arkada etkinliklerin üç beş gele gele biriksin benim için yeterli. Ee, burada tam buradan kayar mıyız? Kayarız vallahi buradan. Bu arada bu etkinlikte aldığımız üç tane binek vardı biliyorsunuz. O binekler çok kötü abi. Ben o binekleri kullanmak istemiyorum. Bana soran arkadaşlar var. Niye onu kullanmıyorsun diye. Kanka gerçekten kötü binekler ve uçmuyorlar. Ben uçan binek istiyorum arkadaşlar. Oo, en sevdiğim geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Laneti bir vuralım bakalım. Lanetle ne kadar vuracağız? Çok merak ediyorum şu anda gerçekten. Ardından arkadaşlar düz vuruş. Sonra sembolümüzü çalıştırırsak keseriz rahat bir şekilde zaten de. Yani kesmemek gibi bir ihtimalimiz yok da lanetle beraber ne kadar vuracağım onu merak ettim şu anda. Vuruyorum. Zaten ikinci skillimizi kapattı. Bunu keser miyiz? Oo, yirmi milyon vurduk lanetle arkadaşlar. Çok güzel. Yani bu lanet bizim işimize yarıyor arkadaş. Vallahi lanet bizim için önemli. Pat gelsin üzerine, sen lanet attığın zaman zaten dengeliyorsun onu. O şekilde bir yol izlemiş oluyorsun. Ee, bir de dilerseniz arkadaşlar sizlerle beraber serisinden. Ben bu arada videoda on iki tane sefer atamam da burada video dışında mesela canım sıkılır, anladın mı? Yapacak bir şey olmaz. Gider onu o şekilde hallederim. Burada da arkadaşlar burayı halletmemiz lazım. Şimdi lanet değil, burada bu lazım bize. Ardından buraya giriyorsun. Mesela ben direkt skill kombosunu yapıp arkadaşlar şu şekilde ee, kim çıkar? Platin ka- Aa, benim önüme geçmişler. Yok, platin kafa nasıl ya? Çıkartmamış o, soyunmamış, herkesin önüne geçmiş. Maşallah kardeşim maşallah. Biz eşeğiz soyunuyoruz burada, sen bizim <laughs> önümüze geç diye. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. İnşallah daha bir şekilde keser arkadaşlarımız onları. Yani ben keseceklerini düşünüyorum şahsen. Pasiflerini çıkartmadığın zaman mesela arkadaşlar peri çok sıkıntı zaten de. Pasif Pasifler de çok sıkıntı abi. Ben pasifleri çıkartmadığım zaman çok zor kesiyorlar. Yani biz yardımcı olmuyoruz genelde arkadaşlar. Ben soyunuyorum sadece geçebilsinler diye. O şekilde daha rahat oluyor. Mesela bak soyunmuş Morbi, yoksa düz vuruşa nasıl keseceğim ben onu anasını satayım. Düz vuruşa var ya, kesmemin imkanı olasılığı yüzde sıfır nokta sıfır nokta bir. Mesela bak kendime iki buçuk vuruyorum, o soyunmamış bir buçuk vuruyoruz. Perisi ve şeyi olduğu için. Ekstra olarak üzerinde malzemesi olduğu için. Ee, arena belki atabilirim. Arenada arkadaşlar size gösterebilirim. Ee, bu arada herkes aktif olursa arena da atarız. Onu da hallederiz. Denemeyi ben biliyorsunuz dostlarım. Son kata gelince yapıyorum. Geçen gün denemede dedim ki A F K'yı alayım. A F K'yı aldım anasını satayım. dokuzuncu katta ölmüş yansımadan dolayı. Birazcık üzgün durumlar yaşandı orada. Ve şu oyun atmasa çok daha güzel olabilirdi. Arkadaşlar şimdi ben ayaküstü her şeyi hallettim. Denemeye atacağız sadece. Denemeye gireceğim. beş ee, tane buradan bunu alalım. Ekstra olarak gördüğünüz üzere onurumuz da geldi. Burada iki K madalyamız var üzerimizde. Bu onurumuzu da bir seviye daha atlattıralım. Buradan da güzel bir seviye geliyor. iki yüz dört seviye oldu. Hedef onurumu üç yüz seviyeye kadar çıkartmak abi. Onurumuzu yükselteceğiz. Onun haricinde bakalım neyimiz var daha yani ben de bilmiyorum inanın. Gram bir fikrim yok. Yapacak basacak bir şeyimiz kalmadı abi. Altınla beraber alabileceklerimizi aldık. Yani burada altın almamız gereken şu ikisi var zaten. Onları aldık. Bir canavar özü vardı. Onu da aldık abi. Ekstra olarak arkadaşlar soket delici falan alabiliriz buradan. O da ne kadar ediyor? Biz bütün altını basalım bir ya. Vallahi aynen soket delici alıp ben basayım. O soketlere bir ayar çekmemiz lazım. Çünkü çok saçma şeyler vardı arkadaşlar burada yani. Şöyle söyleyeyim. Burada bazı kötü verilen şeyler vardı. Zırh kırmalar falan okey kalabilir. Maxlar da okey yani. Sıkıntı babacım. Sıkıntı, stres. O zaman ne yapıyoruz? Hemen dostlarım buradan katkı yapalım bir. E, elli, bir iki üç, bir iki üç. Kaç bu? elli milyon mu? Tamam, elli milyon katkı yapmış olduk. Geldik burada sarf malzemelerinde miydi? Burada mıydı? Aynen buradaydı. Soket delici. on tane mi alabiliyorum? He, sınır on tane. <laughs> Bir zaten burada hafta. Günlük mü? Haftalık sınır on tane. Oo arkadaşlar bu ne kardeşim böyle? Ben buraya bir ayar çekip geliyorum. Şimdi şöyle bir şey fark ettim. Buraya gireyim bir bakayım dedim arkadaşlar. Burası böyle ana baba günü. Burada rüzgarın kanatları var. Ondan sonra burada gene kostümler var. Gümüş melek kıyafeti falan. Bunlar bizde var zaten. Bunları da almışız arkadaşlar. Bunların hepsinde de var bizde. Bunlarda da vardır diye düşünüyorum. Bunlar da var aynen o şekilde. Buraya bakalım. Burada mitriller de var burada dostlar. Bunun içinde ne varmış abi? Yürüyen galaksi kıyafet zırhı kesin kazanılır. Bir tane. Bak birer tane veriyor. Bir tane veriyor galiba arkadaşlar. Yani birazcık saçma bir şey olmuş burası. Niye var inanın ben de bilmiyorum. Kalsın öyle yani, yapacak bir şey yok. Yani bugüne daha fazla bir şey yok arkadaşlar. Amfiye de girmeyeceğim. Denememizi atarız, yolumuza bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.